İyi akşamlar Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkın'ın 66. bölüm fragmanı az önce yayınlandı. Maalesef ki hiç güzel bir bölüm olmayacak. Neden güzel bir bölüm diyorum? Çünkü Seyran'a işkence edecek Akın'ın annesi Mezude. Seyran'ı Hatuç'un Mezude'yi kireçe gömdüğü gibi Mezude de aynı Seyran'ı kireçe gömecek. Çok kötü günler yaşayacak Seyran. Yani maalesef ki Seyran'da çok büyük bir travma yaratacak. Ferit hemen bulmayacak arkadaşlar. Seyran'ı 67. bölümde bulacak Seyran'ı. 67. bölüm final sahnesinde Seyran bulunacak. Aynı zamanda Seyran'a çok kötü işkenceler yapacak Mezude. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.